Kırşehir Damızlık Koyun Keçi Birliği Başkanı Erol Doğan, Kortulu Köyü'nde patates ekili alanlara atılan ilaçlar koyunları telef etti. Kırşehir Damızlık Koyun Keçi Birliği Başkanı Erol Doğan, bugün telef olan koyunlarla ilgili açıklama yaptı. Doğan, Kırşehir ili Merkez ilçesi Kortulu Köyü'nde ikamet eden küçükbaş hayvancılık ile uğraşan üreticilerin altmıştan fazla hayvanında bölgede üretimi yapılan patates bitkisini dronla ve makine ile ilaçlaması sonucu suya karışan ilaçtan zehirlenmeler yaşanmaktadır, hayvanlar telef olmaktadır. Konu ile ilgili İl Sağlık Müdürlüğü sulardan örnek alarak sebebinin araştırılması üreticilerimizin zararları karşılanmalıdır. Konu bu kadar ciddi ise zarar gören canlı türü de giderek artacaktır. Tarım için faydalı böcekler, arılar, içme sularımız, yeraltı sularımız, sulama sularımız etkilenecektir. Bugün bir küçükbaş hayvanın üreticimize zararı on on beş bin gibi ciddi rakamlardır. Konunun takipçisi olacağız ve üreticilerimiz için gerekli iş ve işlemleri yapacağız. Konu ile ilgili gerekli araştırmayı konunun muhatabı bütün kurumlardan talep etmekteyiz.
Ya bugün biraz sonra ne olur, yarın ne olur belli değil.
Abi ben bunu drone ilaçlaması diye atarım.
Drone, o söyledi drone diye ama biz görmedik, bilmiyoruz.
Şey, evet, drone ilaçlaması bu şeyden değil. Bu filizlenme falan değil. Bu hayvan ya e, şey yaptılar. Drone'da o havuzlarda suyu aldılar. O anda ilaçlı kaçırdılar.
Hmm.
Ya ilaç suda ya da şeyde. Emin abi.
Çünkü Salih de geldi. Veteriner Salih yüzde doksan dokuz nokta dokuz zehirli.
O da zehirlenme diyor değil mi abi?
Ha, zehir.
Abi filizde üç tane ölür, iki tane ölür. Böyle bir şey olmaz.
Öyle de. Biraz hiç yapmaz. Hiç yapmaz, üç beş tane ölür.
Aynen aynen.